Selamünaleyküm arkadaşlar. Motosikletlerde yağ değişimi ne zaman yapılır? Veya motorda hangi yağ kullanmalıyım? Hangi yağ kullanırsam daha performanslı olur? Kışın veya yazın hangi yağ kullanmalıyım gibi sorularınızı yanıtlayacağım. Öncelikle motosikletinizi yeni almışsanız karşıdaki satan adam ne kadar, hani ikinci el olarak yeni almışsanız karşıdaki satan adam ne kadar yağ bakımı yapıldı dese de yağ bakımını kesinlikle aldıktan sonra yapın. Bu bir. 2. Motorunuz 100'lük, 125'lik veya 150'lik hangisi olursa olsun motorun tam performansla çalışabilmesi için kullanacağınız yağ 10-40'tır. 15-40'da kullanabilirsiniz. 15-40'ı kullanmanızı şu şekilde tavsiye ederim. Yaşadığınız yer çok aşırı sıcaksa ve yazın kullanıyorsanız 15-40 kullanmanızı bu şekilde tavsiye ederim. Bir de yağ yakan, yağ eksilten, bu duman atan motorlarda 15-40 kullanabilirsiniz. Biraz daha kalın olduğu için yağ biraz daha az yakacaktır, biraz daha az eksiltecektir. Kışın kullandığınız motorları yazın ve kışın olarak kullandığınız motorlara kesinlikle 10-40 yağ kullanın. Özellikle kışın 10-40'ı kesinlikle kullanın. Niye derseniz motor 10-40 yağda çok rahat çalışır. Sabahları ilk marşta çalışması kolay olur. Benzini biraz daha az yakar, rahat çalıştığı için performansı artar. Yılda bir kez yağ değişimi, depo temizliği, depo musluğu temizliği, karbüratör temizliği, hava filtresi temizliği, gerekiyorsa bir de buji değişimini yaparsanız motorunuzun periyodik bakımı tamamen yapmış olursunuz. Tam periyodik bakımı bu şekildedir.